Uzman biyolog ve ilk yardım eğitici eğitmeni Kevser Sargın, ilk yardım eğitimleri hakkında açıklamalarda bulundu. Kazalarda ilk on dakikada beyin ölümü gerçekleşiyor. Olay yerinde ilk yardımı doğru bilen ve cesaretini kullanan birinin kazada müdahale etmesi, beyin ölümünü geciktirecek, yüz on ikinin gelmesiyle de yaşama tutunmasını sağlayacaktır diyen uzman biyolog ve ilk yardım eğitici eğitmeni Kevser Sargın, İlk yardımın nasıl yapılacağı hakkında bilgiler verdi. Uzman biyolog ve ilk yardım eğitici eğitmeni Kevser Sargın şunları söyledi.
Artık burun kanamalarında burun kanatlarımızı sıkıca kapatıp başı aşağı doğru eğip beş dakika bekleyip eğer geçmiyorsa uzman doktora sevkini sağlıyoruz. Peki geçmişte nasıldı? Burun kanatlarını sıkıp geriye verdiğimiz yetmiyor gibi burun kanamalarında ilk başvurduğumuz yer sağlık ocaklarıydı. Ee, sağlık ocaklarında burun kanamasıyla ne yapılabilir? Ee, elbette ki kanama durdurulabilir ama yeterli değildir. Göz gibi, kulak gibi, burun gibi durumlarda, kazalarda ilk yardım e, yapıldıktan sonra uzman doktorlara sevk sağlanır. Çünkü burun kanaması basit bir ne bileyim tansiyon yükselmesi ya da işte burun damarında bir çatlağın belirtisi olabileceği gibi beyinde meydana gelen bir travma sonrasında beyin omurilik sıvısıyla karışık da gelebilir. O yüzden burun kanamalarında beş dakika kanatlar sıkılır ve e, uzman doktora baş öne doğru verilir. Geçmiyorsa uzman doktora sevk sağlanır. İkinci, internette de çok yaygın olarak e, geçtiği için bu uygulamanın yanlışlığından bahsetmek istiyorum. E, kalp krizi riskinde. Şimdi ben kalp krizi ile kalp spazmını nasıl ayırt edeceğim? Öncelikle ona bakmalıyım. Kalp spazmı dediğimiz şey kalp kası ağrısıdır. E, sizin nefes aldığınızda ay şurama bıçak batıyor gibi oluyor dediğimiz şey kalp spazmıdır. Ama kalp krizi böyle bir e, belirti vermez. Kalp krizi çeneye vurur, ölüm korkusu sarar, sol kol, e, sırt kısım ve göğüs ağrısıyla e, belirti verir. Yeterli midir? Değil. Çünkü son yapılan çalışmalarda artık kalp krizlerinin mide ağrısıyla karşı, e, karıştırıldığı ortaya konuldu. Yani kişi basit bir mide ağrısıyla acil servislere başvurduğunda kalp krizi geçirdiği ve bununla alakalı müdahale gerektiği söyleniyor. Peki e, biz kalp krizinde internette uygulanan yanlış uygulamayı söylemek istiyorum. Kalp krizi geçiren bir kişinin ritmi yerine gelsin diye kuvvetlice öksürtülmesi konusunda işte e, bir bilgi yaygın. Ancak e, kalp krizi geçiren bir kişinin bir de hipertansiyon dediğimiz yüksek tansiyon hastalığı varsa bu öksürme sırasında aort damarı çatlayarak ölümüne neden oluyor. Peki ne yapacağız?
Öksürtmeyi teşvik etmemeliyiz. Sadece yarı oturur pozisyon dediğimiz kişinin sırtını kırk beş derecelik eğimli verecek şekilde oturtup varsa kendi ilacını verip yüz on ikiden hemen arayıp yüz on ikiden destek istemeliyiz. Ee, bir yanlış uygulamalardan bir tanesi de bu. Bir de ben aslında ilk yardım amacıyla, şimdi ilk yardım dediğimiz şey olay yerinde tıbbi araç gereç ve ilaç kullanılmadan yapılan bir şeydir. Madem böyle bir fırsatım oldu, bunu da sizin aracılığınızla bütün herkese söylemek isterim. Ee, biz de şöyle bir u-, uygulamayı ilk yardım zannediyoruz. Kişi dedi ki işte başım ağrıyor, dayanamıyorum, işte omzum ağrıyor gibi, e, basit ağrılarla gelebiliyor. Ve biz burada, e, ilaç ismi vermek istemiyorum. Ya bak şu ağrı kesiciyi kullan, yan etkisi çok az, en hafif ağrı kesici gibi, e, yetkinliğimiz olmadığı halde ilaç tavsiye edebiliyoruz. Bu da kişinin doktora gitmesini gecikleştirerek, yani mesela bir baş ağrısı kafa travmalarında en, e, çok belirtilen bir özelliktir. O yüzden, e, bir baş travması almış olabilir ve biz burada kişiye ağrı kesici verdiğimizde o ağrıyı kesmesini belli bir süresi beklemesine neden oluruz. Yine ölümle sonuçlanır. Israrla söylemek istediğim olay şu: gerek okullarda gerek iş yerlerinde lütfen kimse, gerek komşuluk ilişkilerinde kimse birbirine ilaç tavsiye etmesin. Bu bir basit yan etkisi az ağrı kesici dahi olsa, e, sizin o iş yerine gelmeden önce o kişinin başına ne geldiğini bilemezsiniz. Belki evde, belki iş yerinde, belki yolda, trafikte birisiyle tartışma yaşar ve başına kuvvetli bir travma alabilir. Bu noktada sizin ağrı kesici vermeniz o kişinin, e, ölümünü, e, öne çekmeniz demektir. Lütfen, e, ailede de olsa hekimlerin tavsiye ettiği ilaçlar dışında, e, biliyorsunuz tedavi dediğimiz şey ilaçlar kullanılır ve tedaviye yetkin kişi sadece sağlık personelidir. Onun dışında kimse kimseye ilaç vermemelidir. Bunu da altını çizmek istiyorum. Bir diğeri sıkışmalı trafik kazalarıdır. Ee, sıkışmalı trafik kazalarında, e, bizler araçtan kişiyi çıkartmak isteriz. E, ama burada amacımız kişiyi araçtan çıkartmaktır. Nasıl ve ne şekilde çıkarttığımıza dikkat etmeyiz. Burada bir bir iki dediğimiz, Türkiye'de artık yüz on iki demiyoruz. Çünkü insanlar yüz on iki diye kaç oluyor? altı haneli bir rakam tuşlayıp aradığınız numaraya ulaşılamamaktadır gibi, yanlış numara tuşladığınız gibi şeylerle karşılaştığı için bir bir iki arayın diyoruz. yüz on iki demiyoruz. bir bir iki diğer hatlarla birleştirildi. Ücretsiz bir hattır. Herhangi bir kontrole, dakikaya gerek yoktur. Olay yerinde onlarla çok fazla sıklıkla karşılaşıyoruz.
Diyor ki mesela benim dakikam yok, kontürüm yok. Bunlarla karşılaşmamak adına olay yerinde şunu diyebiliriz. bir bir iki ücretsiz bir hattır, lütfen arayın. Çünkü sizin orada uygulama yapmanız gerekebilir. Ee, ve olay yerinde karşılaştığımız diğer olay e, yakın sağlık kurumuna sevkini sağlamaktır. Mesela benim birebir şahit olduğum bir kaza olmuştu. Anadolu Hastanesi'nde oldu. İnsanlar onu ek binaya götürmeye çalışıyor. Halbuki hastane önünde olan bir trafik kazasıydı. O yüzden bir bir ikiyi aramaya gerek yok. Burada dikkat etmemiz gereken bir bir iki ile konuşurkenki durumlarımız olmalı. Ee, işte sıkışmalı bir trafik kazasıysa bunu söylemeliyiz. Çünkü ambulansın beraberinde e, itfaiye de geliyor ve lütfen sıkışmalı bir trafik kazasında kendimiz elimizden geldiğince çekiştirerek, hani tabiri caizse kolundan, bacağından, başından asılarak araç içinden çıkartmamalıyız. Çünkü trafik kazalarında bir kişi emniyet kemeri takmış dahi olsa kafatası omurga zedelenmesi yaşar. Bu da bir kişinin felç kalmasıyla sonuçlanabilir. Ölümle sonuçlanabileceği gibi. Bu noktada biz e, biliyorsunuz olay yerine giden yüz on iki vakayı bilmese bile ilk yaptığı şey boyunluk takmaktır. Çünkü kafa travmalarında sıklıkla karşılaştığımız bir durum. Bundan dolayı sıkışmalı trafik kazalarında e, kendimizin hasta yaralıyı e, kolundan bacağından çekerek değil, itfaiyenin gelmesini bekleyerek yardımcı olmalıyız. E, ve son olarak şunu da söyleyeyim. Türkiye'de en fazla sıklıkla karşılaşılan bir diğer olay da tam tıkanmalardır. Yemek bir taraftan konuşurken bir taraftan yemek yeme telaşımız, bir taraftan yürürken diğer taraftan elimizde bir şeyler atıştırma telaşı yaşıyoruz. Bu noktada nefes almayla yutkunma, yani yemek borusu soluk boru arasında bir kapak var. O kapağın aralık kalmasıyla beraber o e, gıdalar e, yemek borusuna değil soluk borusuna kaçmasıyla oluşuyor. Türkiye'de biliyorsunuz ünlü oyunculardan Oya Aydoğan e, sabah kahvaltısı patates kızartması yerken e, tam tıkanma, bununla beraber öksürmeye teşvik, e, yani kısmi tıkanma, tam tıkanma beraberinde aort damarı çatlayarak aramızdan ayrıldı. E, bu noktalarda tam tıkanmayla alakalı kişi ellerini boğazına götürür, acı çeker görüntüsü vardır, nefes alamaz ve konuşamaz. İşte burada yapmamız gereken Heimlich manevralarıdır. Sırt kısmına beş kez elimizin, kuvvetli elimizin topuk kısmıyla, aya değil. Ama biz tıkanan bir insana ilk yaptığımız şey şudur. E, kısmi tıkanmayı tam tıkanmaya çevirerek e, haliyle soluk borusundaki gıdanın ya da yabancı cismin aşağı doğru ilerlemesini sağlayarak oksijensizlikten dolayı ölümüne neden olabiliyor. O yüzden e, ne yapmalıyız? Acele etmemeliyiz. Konuşurken, yemek yerken bazı hastalıklar yutkunmayla alakalı sıkıntılar çıkarabiliyor. Yani o kapak sinir sistemiyle kontrol edildiği için kapağın kapalıp kapanmaması.
Ee, bu noktalarda biraz daha sakin ve e, dikkatli hareket etmeliyiz. Tam tıkanmaya, eğer tam tıkanmayla karşı karşıya kalmışsak Heimlich manevrası yapmalıyız. Ama kısmi tıkanma ise dokunmamalıyız. İşte bizim hatamız burada. Kısmi tıkanmalar konuşabilir, nefes alabilir, öksürebilir. Şöyle yapar. <coughs> Bana su versene veya